İlçe Başkanı M H P Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'a tepki göstererek istifa ettiler.
M H P'yi Diyarbakır'da Halkın Partisi haline getirdik dediler, yönetime tepki gösterip istifa ettiler. Diyarbakır'ın Sur, Yenişehir, Çermik, Dicle ve Lice M H P ilçe başkanları toplu şekilde istifa etti. İddiaya göre cinsel istismardan tutuklanan Cihan Kayaalp tahliye edildikten sonra yeniden il başkanı olmak için harekete geçti. İlçe başkanları ise karşı çıktı. M H P teşkilattan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Edip Semih Yalçın, cumartesi günü Diyarbakır'a gitti ancak ilçe başkanlarının taleplerini dikkate almadı. Beş ilçe başkanı bunun üzerine ortak bir açıklamayla toplu istifa etti. Ortak açıklamadaysa dikkat çekici ifadeler vardı.
M H P tarihi boyunca Diyarbakır'da tabela partisi iken son yıllarda yaptığımız çalışmalarla M H P'yi Diyarbakır'da Halkın Partisi haline getirdik. Ancak bu davaya hizmet edenlerin de ne kadar kolayca harcanabileceğine ve fedakar insanların nasıl yalnız bırakıldığına şahitlik ettik. Bugün ilimize ziyarette bulunan Teşkilat Başkanımız Edip Semih Yalçın'ın aylardır Diyarbakır'daki teşkilatımız üzerine kopan kıyametlere hiç değinmemesi ayrıca vicdanımızı sızlatmıştır.
Beş başkan istifa dilekçelerinde yeni atanan il başkanının yetersiz olduğuna vurgu yaptı. Hakkında sayısız suçlamaların olduğunu hatırlattı.